Sizin çiftlikten arayıp ilaçları buraya bırakmamızı istemişler. Ben zaten üzerlerine her şeyi yazdım. Hayvanların yemine karıştırmaları yeterli.
Sağ olasın kızım. Buyur gel bir tas ayran iç. Soluklan biraz.
Yok sağ ol abla, içmiş kadar oldum.
İyi bakalım. Allah'a emanet ol. Selametle.
Eskiden erkekler hoşlandıkları kızları görmek için çeşme başına giderlermiş.
Ama burada çeşme yok.
Haklısın, yok. Ama hoşlandığım kız burada. Neden gelmedin? Yani benim sana bir yanlışım mı oldu? Bir kusur ettiysen falan söyleyebilirsin.
Ben de bir yanlışın olmadı. Ama bu doğru bir adam olduğunu anlamına da gelmez. Ben vurdulu, kırdılı, öfke nöbetli erkeklerden uzak durmak istiyorum Bekir. Eğer sen böyle bir adamsan ben de zaten senin hoşlandığın kız olamam. Bu yüzden gelmedim.
İdam mahkumuna bile son sözü sorulurmuş. Sen zaten bana sormadan kalemimi kırmışsın.
Sormama gerek kalmadı çünkü fotoğraflarını gördüm. Artık görüşmesek daha iyi olur. Selam. Bu kadar eşya ne?
Karaca, olanlara inanamayacaksın. Bekir Karahanlı ne yaptı biliyor musun? Ya kısırlaştırma seferberliği var ya, anlatıyorum sana, hani aylardır dolanıyoruz, kapı kapı yardım istiyoruz diye. Bütün bu malları Bekir getirdi bize. Yani bir tek bunlar da değil, depomuza iki kamyon mal geldi. İnanabiliyor musun? İki kamyon. Hesabımıza para da yattı. Sen niye sevinmedin?
Ya sevindim, sevinmez olur muyum? Ya sadece beklemiyordum, çok şaşırdım.
Ya ben de beklemiyordum. Ben de çok şaşırdım açıkçası. Bekir böyle karanlık biri ama baksana şuraya ya. Demek ki onun da varmış içinde güzel bir şeyler. Ya Karaca, bize Ömer Bey'den başka hiç kimse yardımcı olmadı ki şu ana kadar. O kadar iyi oldu ki bu malların gelmesi. Ya kızım ne yaptın ne ettin bilmiyorum ama iyi ki de yaptın. Böyle bir adama bile sevdirdin hayvanları. Helal olsun sana.
Heh.
Ulan harbi güzel oldu ha. Baksana. Saçları rüzgarda uçuşuyor gibi.
Evet abi, güzel oldu.
Bekir, bu ben miyim?
Bir kız işte. Eskide kalmış. Unutulmak isteyen bir kız.
Ha. Belki geçmişte kalmak istemiyordur.
Belki. Ama geçmişte kaldı.
Özür dilerim.
Neden?
Çünkü sana haksızlık ettim. Kendini açıklamana izin vermeden öyle kestirip attım. Geleceğim deyip gelmedim.
Tamam.
Tamam ne?
Tamam yani. Özür dilediğin için sağ ol.
Peki affettin mi?
Affedilmeyecek bir şey yok ki. Senin de zaten benim affıma ihtiyacın yok. Yani bak biraz klişe olacak ama aslında işler tam senin dediğin gibi. Biz seninle çok farklı dünyaların insanlarıyız.
Ama bir tane dünya var. Sen de, ben de aynı dünyanın içindeyiz. Bu yüzden eğer gelirsen bu defa ben seni yemeğe çıkarmak istiyorum. Yarın akşam aynı yerde seni bekleyeceğim.
Karaca. Ya sokaklar çok güvenli değil. İstersen seni ben bırakayım.